Finlandiya. Beyaz Zambaklar ülkesi olarak da bilinen bu ülkeye bir sefere çıkmadan önce az sonra söyleyeceğim bilgileri bilmenizde fayda var. Finlandiya, Kuzeydoğu Avrupa'da bulunan bir ülkedir. Güneybatı'da Baltık Denizi ve Güneydoğu'da Finlandiya Körfezi ile sınırı vardır. Komşuları İsveç, Norveç ve Rusya'dır. Finlandiya 5,5 milyonluk bir nüfusa sahiptir ve bu da onu İzlanda ve Norveç'ten sonra Avrupa'nın 3. en az nüfuslu ülkesi yapmaktadır. Diğer Avrupa ülkelerine kıyasla en çok orman ve akarsu alanlarına sahip ülkedir. Ülkenin binlerce göl ülkesi olarak da bilinmesi tesadüf değildir ve bu söze binlerce orman eklenebilir. Finlandiya'nın %70'inden fazlası İtalya veya Birleşik Krallık'tan daha büyük ormanlarla kaplıdır. Ormanlar ulusal bir hazinedir. Ağaç türlerinden iğne yapraklılar hakimdir. Belediye yetkililerin izni olmadan sahibinin kendi bahçesinde ağaç kesmesini yasaklayan bir kanun bulunmaktadır. Standart kış sıcaklıkları -5 ile -15 arasında değişir. Yazları ise artı 30-35 dereceye kadar çıkar. Bu nedenle Finlandiya'da Ocak ve Temmuz sıcaklıkları arasında 70 dereceye yakın fark olabilmektedir. Fince dünyadaki en zor dillerden biridir. Fince'de kar kelimesinin 40 tane eş anlamlısı vardır. Ancak lütfen anlamına gelen tek bir kelime yoktur. Bir diğer ilginç şey de Fince'de gelecek zamanın olmaması. Gece yarısı güneşi Finlandiya'daki bir doğa olayının adıdır. Bu olay kuzey ve güney kutup dairelerinde gerçekleşen bir tür doğa olayıdır. Bu doğa olayı Finlandiya'da yaz mevsimi yaşanırken 24 saat güneşin batmamasına neden olur ve özellikle Lapland bölgesinde 2 aydan fazla sürebilir. Finlandiya ile ilgili ilginç bilgilere gelince ülkedeki Lapland bölgesini Noel Baba'nın yaşadığı bir yer olarak değerlendirebiliriz. Laponya'nın Rovaniemi köyünde Noel Baba'nın yaşadığı sembolik bir ev bile var ve bu evde ziyaretçilere açıktır.
Finler süt ve süt ürünlerini severler. Finlandiya'nın kişi başına yıllık süt tüketimi yaklaşık 150 litredir. Bu da Finlandiya'yı dünyanın en büyük süt tüketen ülkesi yapıyor. Finliler yılda ortalama 12 kilo kahve tüketiyor. Finlandiya'daki musluk suyu dünyanın en temizidir ve hemen hemen her yerde güvenle içebilirsiniz. Birleşmiş Milletler'in su raporuna göre Finlandiya dünyadaki en zengin temiz su kaynağına sahip olan ülkedir. Nokia dünyadaki en ünlü bilgi teknolojisi ve telekomünikasyon şirketidir. 1865 yılında Finlandiya'da bir kağıt fabrikası olarak kurulmuş ve daha sonra çeşitli endüstrilere girmiştir. Kuzey Finlandiya'daki küçük kasabaların sokaklarında bazen gerçekten geyikler görebilirsiniz. Ortalama yaşam süreleri kadınlar için 82, erkekler için 75 yıldır. Finlandiya'da kişi başına çok az sayıda sigara içen kişi bulunmaktadır. Finlerin yalnızca %22,5'i sigara içiyor. Ancak alkolizm yaygın ve alkol zehirlenmesi kalp hastalıklarından daha fazla ölüme yol açıyor. Evlilikleri genellikle mutsuzdur. Boşanma oranı çok yüksek ve maalesef alkol boşanmanın ana nedenidir. Ülke, dünyada kadınlara seçme ve seçilme hakkını veren ikinci ve onlara tam siyasi hakları veren ilk ülkedir. Bugün Finlandiya parlamentosu üyelerinin %42'si kadındır. Finlandiya resmi olarak iki dilli bir ülkedir. Finlandiya vatandaşlarının yaklaşık %5,5'i İsveççeyi ve %91,7'si Fince'yi ana dili olarak belirtir. Finlandiya her yıl 13 Ekim'de Başarısızlık Günü'nü kutluyor. Bu ilk 2010 yılında Fin öğrenciler tarafından düzenlendi. Kısa süre sonra çok popüler oldu ve Finlandiya toplumunda büyük isimleri kendine çekti. Bugün birçok ünlü siyasetçi, sanatçı, medya şahsiyeti ve diğerleri Başarısızlık Günü'nü destekliyor ve kendi başarısızlık hikayelerini ve sorunların üstesinden nasıl geldiklerini paylaşıyor. Finlandiya'daki göller çoğu güney bölgelerinde olmak üzere yaklaşık 10.000 yıl önce buz devrinin sona ermesinin ardından buzların erimesi sonucu oluşmuştur.
Ülkenin en ünlü şehri başkenti Helsinki'dir. Bir İngiliz dergisine göre 2011 yılında Helsinki dünyanın en iyi şehri olarak kabul edildi. Vatandaşların yaşam standartları ve sosyal güvenliği açısından en iyisi. Burada iş yerlerinin köpekler için özel park yerleri inşa etmesini zorunlu kılan bir yasa var ve bu park yerlerine sahip olmayan işletme sahipleri para cezasına çarptırılabilir. Buradaki nüfus diğer İskandinav ülkelerinde olduğu gibi düşük. Devlet de doğumu özendirmek için ciddi çaba sarf ediyor. Anneler 3 yıl ücretli izine çıkartılıyor. Devlet harcamalarının çoğunu doğum teşviklerine yönelik olarak belirliyor. Sokak tezgahlarında erik, domates, patates ve kiraz gibi meyve ve sebzeler kilogram olarak değil litre cinsinden tartılıyor. İstisnalar büyük süpermarketlerdedir. Ortalama okuryazarlık oranı neredeyse %100 ve nüfusun %99.7'si ilköğretimi başarıyla tamamlar. Çocuklar ise 7 yaşına kadar okula başlamıyor. Finlandiya dünyanın en iyi eğitim sistemlerinden birine sahiptir. Öğretmenlik mesleği en prestijli mesleklerden biridir ve oldukça yüksek maaş alırlar. Oradaki özel okul bulunmamaktadır. Nedeni ise ülkedeki her okul aynı yüksek düzeyde eğitim seviyesine sahiptir. Ve tabii ki eğitim devlet fonlarıyla finanse ediliyor ve ücretsizdir. Sıcak öğle yemeği, ders kitapları ve ulaşım dahildir. Finler okumayı çok severler. Nüfusu 5 milyondan biraz üzerindedir ancak her yıl kütüphanelerden 67 milyondan fazla kitap ödünç alınmaktadır. Özel kütüphaneler benzin istasyonlarında bile bulunabilir. Bazı büyük kütüphanelerde kitaplara ek olarak müzik aletleri, spor malzemeleri ve dikiş makineleri de alabilirsiniz. Geri dönüşüm ülkesi Finlandiya'da 10 plastik şişeden 9'u geri dönüşüme veriliyor ve cam şişelerin neredeyse %100'ü de yeniden kullanılmak üzere geri dönüşüme kazandırılıyor. 2010 yılında Finlandiya, internet erişimi vatandaşların yasal bir hakkı olduğunu ilan eden dünyadaki ilk ülke oldu. Finlerin yıllık izin süresi neredeyse 6 haftadır.
Her yıl yaklaşık 8 milyon turist Finlandiya'yı ziyaret ediyor ve bu sayı her yıl artıyor. Trafikte hız cezası şoförün maaşına göre belirlenir. Ülkede 2.2 milyon sauna var. Finlandiya yaklaşık 5,5 milyon nüfusa sahip bir ülke ve 1990'larda ülke arabalardan daha çok saunaya sahip olmasıyla ün kazandı. Bugün artık öyle değil ama yine de ortalama 2,5 kişiye bir tane sauna düşüyor. İsveçli mobilya devi IKEA, yemek masaları ve sandalyeleri Finlandiya'daki yerleşim yerlerinin ismini kullanmaktadır. Genel kurallara uyulduğu, başkalarının haklarına girilmediği sürece özgürce bir yaşam sürebileceğiniz dünyanın en sakin, sessiz ve en güvenli ülkelerinden biridir. Kuzey ışıkları, yüksek yaşam standardı, Noel Baba, eğitim sistemi, güzel doğa, mitoloji. Finlandiya kesinlikle bizi şaşırtacak ve büyüleyecek olanakları olan bir ülkedir. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.